Hemoroid tedavi edilmezse ne olur? Hemoroid hastalığının veya basur ya da mayasıl bir şekilde mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor tabii ki. Aksi takdirde bir bağ dokusu hastalığı olarak mutlaka ilerleyecek ve daha çok sorun yaratacaktır. Zamanla bu bağ doku dejenerasyonu, sarkma gibi hemoroide bağlı sıkıntılar artacaktır. Ancak evresine bağlı olarak bu soruyu yanıtlamak daha doğru olacaktır. Mutlaka tedavi edilmeleri gerekir derken ameliyat gibi yöntemlerden bahsetmiyoruz çoğunlukla. Çünkü çok erken evre, evre bir, evre iki gibi hemoroidlerde uygun posalı diyet, doğru dışkılama alışkanlığı gibi içinde ne ilaç ne ameliyat içermeyen konservatif dediğimiz yaklaşımlarla tedavi sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla kişi evre bir veya evre iki hemoroidal hastalığa sahipse bir şekilde bunları bir yerlerden öğrenip doğru uygularsa, ki bu da bir tedavidir aslında, başka hiçbir şeye gerek duyulmaksızın bazı vakalarda sorun ortadan kalkabilir. Diğer taraftan daha ilerlemiş hemoroidlerde ne kadar erken müdahale edilirse o kadar başarılı bir sonuç elde edilecektir. Çünkü evre üç hemoroidler ve evre iki hemoroidlerin bir kısmını diyet ve doğru dışkılama alışkanlıkları ile desteklenen bant ligasyonu, infrared koagülasyonu, kurutucu madde enjeksiyonu gibi çok kısa süren ayaktan ağrısız, ameliyat dışı yöntemlerde bertaraf etmek mümkün olabilecektir. İlerleyen vakalarda bu şansımız kalmayabilir. Bu durumda ameliyatı zorunlu kılabilmektedir. E, tabii bilinmesi gereken ve en çok merak edilen sorulardan biri de hemoroid tedavi edilmezse kansere dönüşür mü? E, kesin bir cevabı var bunun. Hayır, hemoroid tedavi edilmezse e, kansere dönüşmez.